24 lira olan geçiş ücreti 33 lira, 49 lira olan tarife 70 lira oldu. Karayolları Genel Müdürlüğü yeni otoyol ve köprü geçiş ücreti tarifelerini yayınladı. Yeni tarifeye göre 15 Temmuz Şehitler Köprüsü ile Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nde geçiş ücreti düzenlemeyle 33 lira, motosikletler içinse 14 lira olarak belirlendi. Osman Gazi ve 1915 Çanakkale Köprüsü'nden geçiş ücretleri de değişti. Çanakkale Köprüsü'nden otomobiller için geçiş ücreti 585 lira olurken Osmangazi Köprüsü için tarife 555 lira olarak belirlendi. İstanbul-Ankara arasındaki Anadolu Otoyolu ücreti otomobiller için geçiş ücreti 187 lira, İstanbul-İzmir Otoyolu Osmangazi Köprüsü'nden geçiş dahil otomobiller için 1370 lira oldu.
Son haberimiz köprü ve otoyol zamlarıyla ilgiliydi. Bu konuyu konuşarak başlayacağız. Bugün haftayı kapatırken Ekonomi Bloğu'nda Profesör Doktor Emre Alkin yine bizlere eşlik ediyor ama bu sefer bağlantı yöntemiyle. Hocam günaydınlar.
Çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Üst üste güzel haberler. İşte kırtasiyeye zam gelmiş.
Tabii.
Ondan sonra işte çantayı doldurmanın maliyeti. Ardından bu köprü ve otoyol zammı. Hatırlar mısınız bu köprü otoyol zammını sizinle beraber karşılıklı bir tartışmıştık. Çünkü bir tane daha, bir tane daha, üstüne şimdi bir tane daha geldi.
Bir tane daha.
Şimdi o zaman da saygıdeğer bakanımız Sayın Şimşek şöyle demişti. Merak etmeyin, enflasyona etkisi çok düşük olacak diye. Biz de dedik ki enflasyona düşük olacak ama ya bunu biz ödeyeceğiz.
0-1.
Yani önemli olan yani TÜİK'in açıkladığı endeksin içindeki köprü ve otoyol zammının payından bahsetmiyoruz. Sonuçta insanlar bu köprü ve otoyollardan geçiyor ve her gün bunun parasını ödüyorlar. Dolayısıyla hayat pahalılığı yükseliyor. Benim şimdi aklımda bir şey var. Bir de bir bütçe dengesi rakamı verdiniz. Yani dengede değil de biz öyle diyoruz. Ondan sonra şimdi ortada bir durum. Kamu deli gibi harcıyor. Kamu çok harcıyor. Kamu kendini durduramıyor. Durduramamasının sebebini müsriflik diye adlandırmıyorum. O kadar büyük şeylere sahip ki kamu. Binalarından işte altyapıya kadar efendim veya büyüklük göstermek amacıyla ortaya çıkarılan devasa tesisler, bunları durduramazsınız.
Evet.
O yüzden benim her zaman altını çizdiğim bir konu var. Şimdi Margaret Thatcher'ın her zaman söylediği gibi kamu para harcarken dikkat edecek. Çünkü kamunun parası yoktur. O vatandaşın parasıdır. Buradan hareketle kamunun da borcu yoktur. O bizatihi vatandaşın borcudur da. Şimdi dolayısıyla bizzat vatandaşın borcu olduğuna göre Altını çizerek söylüyorum. Şimdi bu devasa yapıları, bu mega projeleri vesaire ortaya çıkardığımızda benim biliyorsunuz şey var, İktisattan Çıkış diye bir kitabım var.
Evet.
Orada da bundan daha girişte bahsediyorum. Eğer siz bu devasa yapıları böyle ortaya koyar, fakat bunu ne kadar ileride maliyet çıkaracağını hesaplamazsanız ilkokul çocuğunun okula giderken dolduracağı çantanın maliyetini yükseltirsiniz. Benim bahsettiğim bu.
Zamların etkilerini konuşacağız. Bunu görüyoruz zaten. Herkesin aklına gelen bu zam haberlerini gördüğünde ama maaşlara zam yok. İşte asgari ücrete, emekli maaşına zam yok. Bu oluyor maalesef hocam.